Ben evliliğe karşı değilim bu arada. Benimle evlenmesine karşıyım. Onu baştan söyleyeyim de kimse yanlış anlamasın. Ne kadar cesaretli oldu.
Taşaklı diyecek mi <laughs> diyemedim, o anladım ama.
O zaman tango vardı. Kullandım. Üç gün falan kullandım.
Tango mu? Herhalde bir tek sen kullanıyordun.
Evet.
Ondan mı eşleşemedin? Sen buraya kitap okuyup gelmiş gibisin.
Herkese merhaba. Bu programda biz Ali ile birlikte toplumsal olarak hepimizin aşina olduğu konuları geçmişteki ve bugünümüzdeki farklılıklarını ya da benzerliklerini tartışacağız.
Evet, bugün ilk konumuz evlilik ve ilişkiler. E, ikimizin de çok uzak olduğu bir konu. <laughs> Ama ilk bölüm olarak bunu seçtik. Ben de anlamadım niye böyle bir şey yaptık. İkimizin de bu konuda bir yüzü gülmüyor. Şimdi biraz buna geçmişle başlayalım. Şimdi geçmişte evlilikler, ilişkiler nasıldı?
Geçmiş derken evet, geçmiş olan taraf ben oluyorum.
Yani sen İsmet İnönü'yü de görmüş biri olarak.
<laughs> Bizim Tanzimat, tabii oralara girmeyelim.
Gerçekten nasıldı o zamanlar?
Ee, şimdi şöyle, ben kırk üç yaşındayım. Dolayısıyla bizim yaşımızdaki insanların evliliklerinin çok belli amaçları vardı.
Nasıl?
Genellikle bu evden kurtulmak için, yani normalde yaşadığın o evden kaçmak içindi bizim evliliklerimiz.
Mecburiyet gibi.
<laughs> Biraz mecburiyet gibi. E bu da tabii tipini beğendiğimiz, hoşumuza giden birini erkek ya da kadın bulduğumuz zaman direkt bu zaten uzun süreli, yani bir evde bir erkeğin ya da bir kadının adı çok geçiyorsa bütün aile büyükleri, sen de dahil, ona zaten evleneceğin kişi olarak bakıyor.
Hmm.
Dolayısıyla bu süreç zaten olması gereken bir süreç gibiydi ve çok fazla da kriter yoktu. İşi iyi ise, ne bileyim işte tip olarak uyuyorsan,
Mesela ten uyumu o zaman önemli değil miydi?
ten uyumu zaten günahtı bizim <laughs> zamanımızda, öyle bir konuşma yoktu yani. Ten uyumu desen büyük de öldürürlerdi.
Hayır, hayır şimdi, şimdi sevap gibi söyledik de <laughs> şimdi istediğinizi yapın.
<laughs> Tabii seven sevdiğine.
Hayır ama ş- şey var yani, şimdi günümüzde evlilikler daha kısa sürüyor ya.
Evet.
Acaba o mu daha sağlıklıydı?
O, şöyle, o zaman
Ama gerçi senin o zaman da kısa sürdü. <laughs> Yani bu senin için hiçbir türlü şey olmadı da.
benim amacım sadece çocuk yapabiliyor muyum, yapamıyor muydum onu test etmekti.
Ha, o zaman.
Onu ben test ettim, o konuda başarıya ulaştıktan sonra evliliğin bir mantığı kalmadı benim için.
Peki o zaman flört denilen olay var mıydı?
Gizli flört vardı. Flört denen bir şey yoktu. Birine şey diyordum, benimle çıkar mısın?
Hmm.
Benimle çıkar mısın demek söz yüzüğü vermek gibi bir şeydi. Ben artık onunla çıkıyorum. Yani bu son beş yıl öncesine, belki de on yıl öncesine kadar nereye çıkıyorsun ha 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 geyiğine döndü de.
Hmm.
O zaman öyleydi. Benimle çıkar mısın? Benimle arkadaş olur musun vardı.
Benim arkadaşım.
Çünkü tabii benim sevgilim olur musun demek çok ahlaksızca bir kelime gibiydi.
Şimdi ne deniyor?
Şimdi bir şey denmiyor. İki kişi tanışıyor, birbirlerine <laughs> ekliyorlar ve büyük ihtimalle
Şu an gerçekten öyle bir teklif gibi bir şey yok mesela.
şu anda öyle bir teklife insanların ihtiyacı yok. Çünkü eskiden sosyal medya yok. Birbirini oradan eklemek, paylaştığı bir şeyi görmek diye bir şey olmadığı için insanlar sınırlı sürede birbirlerine ne verebiliyorlarsa onu en hızlı şekilde verip, yani çünkü eskiden bir erkek bir kadını sadece belli amaçlar için kullanabilme cesaretine sahip değildi.
Hmm.
Herkes bunu istiyordu da <laughs> olmuyordu zaten, korkuyorlardı çünkü.
Ha, şu an o cesaret var mı?
Şu an o cesaret var. Kadınlar için de böyle. Erkekler için de böyle, kadınlar için de böyle.
Hmm. Peki ben şu an şu date kelimesini anlamıyorum. Şimdi ya da bizim Mamak'ta mesela date yok. Yani Mamak'ta date kullanamazsın yani. <laughs> Hani böyle bir şey yok yani.
<laughs> Ne yaparlar mesela?
Ha.
Date.
İmkansız.
Hani bu hala çay yolundan gelemedi bize. <laughs> Hala bekliyoruz yani.
Büyük ihtimalle şey mi derler, gay misin sen?
Hayır, hala Mamak C H P'ye geçti. Date gelir mi dedik. <laughs> Hala gelmedi yani, öyle bir sıkıntı var.
<laughs> Birçok şey geldi.
Ama bana saçma geliyor mesela. Yani ne bileyim, evet ya, flörtten farkı ne mesela date'in?
Date konusu mu? Flörtten farkı şu. Flört aslında şu anki, yani benim zamanımdaki açıdan soruyorsan eğer, flört diye bir şey zaten yoktu. Ya biriyle sevgiliydin, erkek arkadaşın ya da kız arkadaşındı.
Tanışma mı deniliyordu o zaman?
Şu an evet tanıştık, görüştük ve birini beğenmeme, zaten birini beğenmeme erkeğin tek elinde olan bir şeydi.
Hmm.
Yani kadın kalkıp da onu talep eden bir erkeği ben bu erkeği beğenmedim anne baba diyemiyordu. Benim gördüğüm çevrelerde hani yani sosyal sınıf olarak hani söylemem çok doğru olur mu bilmiyorum ama eğitim ya da kültür ya da bilinç seviyesi diyeyim. Ne, nerede olursa olsun o insanlar ben o erkeği beğenmedim diyemiyordu mesela. O erkeğin tek elinde olan bir şeydi. Ben o kızı beğenmedim ya da o kızla ilerlemek istemiyorum gibi, ya da kız beğenmek zaten e, ailenin işte elinde olan bir şeydi.
Ya erkek ya beğenir ya beğenmez. Hmm.
O kabul vermesi, onun onaylaması gerekiyordu gibi şeyler vardı. Şu anda flört insanlar çünkü çok fazla şey var. Seçenek çok fazla.
Hiç peki mektuplaşma oldu mu?
Ben evet oldu. Uzun süre mektuplaştım ben.
Oğlum çok garip. Şimdi Instagram'dan ya da WhatsApp'tan yazıyorsun. <laughs> Görüldü oluyor ya. <laughs> Anlıyorsun. Mesela mektupta bunu anlayamıyorsun ya. O nasıl oluyor?
İşte onun heyecanı o. Çünkü çok fazla seçenek yok ya.
Hmm.
Yani şöyle düşün. İki tane mağaza var ve senin pantolona ihtiyacın var.
Evet. Konumuzla hiçbir <laughs> alakası yok bu verdiğin örneğin.
Yok, çok alakası var aslında. Çok alakası var. Şu anki gibi değil. Bir sürü seçenek var. Bunların içinden de seçme özgürlüğüne sahip olduğun gerçeği var bir kere. Hani o olmazsa öbürü, o olmaz.
Hmm.
Ama mesela mektup, ben şu anda bile ciddi söylüyorum, mektuplaşmayı tercih ederim.
Peki hangi ilişkileri daha doğru buluyorsun? Geçmişteki mi günümüzdeki mi?
Hiçbirini doğru bulmuyorum. Kişileri doğru buluyorum.
Gelecekteki mi?
<laughs> Umarım. Gelecekte de böyle olacağını düşünmüyorum. Çünkü bana sorarsan hani çok mu böyle fütüristik düşünüyorum falan bilemiyorum ama zaten bundan bir on beş yirmi yıl sonra büyük ihtimalle cinsiyet diye bir şey de olmayacak. <laughs> Kimin eli kimin cebinde olacak yani.
Ben ama o zamanın şöyle daha değerli olduğunu düşünüyorum. Ee, kıymet açısından daha kıymet biliniyormuş. Şimdi seçeneğin çok ya.
Şöyle,
Bir avantajı olmuyor.
şöyle söyleyeceğim sana. Bir insanın zor durumda ya da işte problemler karşısındaki gücünü ortaya çıkarmak zorundaydı eskiden. Şu anda öyle bir şey yok. Zorluğu gördüğü zaman ben bunu tercih etmiyorum diyebiliyor insanlar.
Hmm.
Dolayısıyla da o zaman da başka seçeneklerin kapısı açılıyor ki zaten bu sınırsız seçenekler dünyasındayız her anlamda.
Peki tanışma sitelerini doğru buluyor musun?
Tanışma sitesinden tanışıp evlenen çok arkadaşım var.
Yani doğru buluyorsun.
Doğru buluyorum. Ya amaç sadece. Yani amacın ne orada?
Benim mi?
<laughs> Senin amacını soramayız şu anda.
<laughs> Şu an yayında olduğumuz için onu konuşmayalım ama benim de tabii ki düzgün bir ilişki.
Ee, Yok. <laughs> Şunu hiç konuşmayalım.
<laughs> Düzgün böyle evlenebileceğim. Ya ben gerçekten ya şimdi kullanmadık desek yalan olur. Kullandık da. Ben fark etmiyor, sağa doğru kaydırıyorum. Yani kimin olduğunu böyle hiç eşleşemedim bu arada. Gerçekten hiç eşleşemedim. Sen kullandın mı hiç?
O yüzden ben kullandım.
Ne kullandın?
Ben boşandıktan sonra kullandım. O zaman tango vardı. Kullandım. Üç gün falan kullandım.
Tango mu? Herhalde bir tek sen kullanıyordun.
Evet.
Ondan mı eşleşemedin? <laughs> Başka <laughs> Muhtemelen kullanan yok.
Olabilir, çok mümkün. Tango diye bir uygulama vardı. Ama sorulan sorular o kadar fecahatti ki.
Hayır, bu şey gibi, Tinder gibi falan bir şey değil mi?
Şöyle hatırlıyorum. Instagram gibi bir profili vardı ya da bir arayüzü vardı. Oraya giriyorsun, fotoğrafını ya da işte beğeni, ilgi alanlarını ekliyorsun.
Evet.
Ondan sonra kocaman bir şeye açılıyor.
Hayır, şimdi sorular dediniz ya. Orada kendini tanıtan bilgiler mi veriyorsun?
Tabii tabii. Nelerden hoşlanırsın? İşte yemek yapmayı severim. Kitap okumayı boş zaman zaten herkes gibi boş zamanlarında kitap okuduğu için büyük ihtimalle boş zaman değerlendiremedik biz eşleşmek için.
Ben çok merak ediyorum. Bu programı izleyip Tango muydu?
Tango.
Kullanan varsa altına mutlaka yazsın. İlkay dışında biri var mı? <laughs> Yani çok merak ediyorum.
Hayır, inşallah eşleştiğim biri yazmaz.
Muhtemelen yoktur da. <laughs> Ne işte zaten eşleştiğinde iki kişi kullanıyorsunuzdur.
<laughs> Muhtemelen olabilir.
Peki şu an mesela bayağı sık kullanılıyor uygulamalar.
Evet.
Bayağı var. Ee, bunun mesela ilerleyen süreçte tamamen buna döneceğini düşünüyor musun?
Düşünüyorum birçok şeyin buna döneceğini. Çünkü insanların hiçbir şey yapmaya, yani şöyle bakıyorum ben biraz daha. Bunda anne olmamın da etkisi var tabii ki. Gelecekle ilgili herkes kadar kaygı e, hissettiğim için bir süre sonra insanların sadece işte en temel ihtiyaçlarını karşılamak dışında <laughs> böyle bir keyfe ya da böyle bir işte ne bileyim eğlenceye vakit ayıramayacağı için hani belli alışveriş sitelerinde ara gelsin olabilir.
Hmm. Mesela sizin zamanınızda evlilikten işte düğünlerden ya da evlilikte böyle sonrasında after'a gidelim falan. Yok. Siz direkt after.
After. <laughs> Dayak yerdi.
<laughs> Direkt bizde gerdek.
Bizim after gerdek. <laughs> Düğün pasta yiyebiliyorsan şanslısın.
<laughs> Ama
Direkt gerdeğe gidiyorsun.
o da iki kişi.
Niye siz de grup mu gidiyorsunuz? Anlamadım ki. <laughs> Bilmediğimiz bir tarikat mı var?
Hayır, benim şunu anlamıyorum. Şimdi e, sen ondan şikayetçi gibisin.
Neyden?
Hani geçmişte bunlardan şikayetçisin.
Evet, şikayetçiyim tabii ki.
Yani günümüzde yaşamak isterdin onları.
Yani o aslında şöyle, ben şu anda yapılan <laughs> gerçekten öyle oldu.
Sen de ben ölmüşsün gibi <laughs> konuşman da.
Öbür dünyadan katılıyormuşum gibi oldu. Ahiretten izin alıp gelmiş gibi. Şöyle düşünüyorum. Sadece bunun kişilerle alakalı olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Bence internet ya da işte uzay çağı ya da işte e, yapay zeka, bunların hepsi kullanılmalı.
Sen buraya kitap okuyup gelmiş gibisin.
<laughs> Sadece hayır.
Normalde böyle konuşmuyor. Ben biliyorum yani.
Hayır hayır, şunu söylemeye çalışıyorum.
Şu an vallahi bak bayağı çalışmış. Nereden buldum bir bilgi anlamıyorum ya. Normalde vallahi böyle değil yani.
<laughs> Ne normalde nasıl?
<laughs> İçindekini bastırma. <laughs> Açık ol.
Hepsinin ben diyeyim. Ya şöyle düşünüyorum sadece bak. Ben mesela şu anlamda aşırı yorulmuş bir insanım. Mesela evlilikten önce bir düğün hazırlığı vardır ya. O düğün hazırlığı ve orada yapılması gereken şeyler yani o kadar yorucu ve o kadar aptalca geliyor ki bana. Ve bunun söylerken de bunun karşılığında alacağım bütün tepkiyi kabul ediyorum.
Mesela ne saçma geliyor?
Evlenen çiftin evine yemeği kızın annesi göndermek zorunda. Evlenen kızın evine kızın annesi yemeği göndermediyse senin annen düğün günümüzde bizi aç bırakmıştı diye sekiz yıl sürdü evliliğim. <laughs> Ben onu sekiz yıl dinledim mesela.
sekiz yıl bunu.
Bunu dinledim. Sanki adam bir daha hiç yemek yiyememiş gibi.
Hmm.
Açlıktan ölmüşüz gibi. Dolayısıyla bana şu anki hiçbir şey tuhaf gelmiyor. Ya da ay bu olur mu ya falan demiyorum. Belki de henüz o kategoriye gelmedim yaş olarak, bilemiyorum ama belki ellimden altmışımdan sonra aynı şeyi söylerim.
Ama şu anda yapılan her şey bana olması gerektiği için yapılıyor gibi görünüyor.
Bana da düğünlerdeki adetler saçma geliyor. Yok kapı açılmıyor para. Yok makas kesmiyor.
Hepsi saçma zaten. Orada evet, evet, oradaki damat kim biliyor musun?
Biraz dolandırıcılık gibi geliyor bana. Kim?
Eve ek gelir sağlamak <laughs> için alınan bir şey gibi.
Ya ben şimdi düşünüyorum mesela şu an günümüzde direkt hatta düğün yapmıyorlar. Direkt nikahtan ya da sadece after yapıyorlar ya. Bu daha mı iyi? Ben mesela öyle istemiyorum ama.
Bence e, sen nasıl istiyorsun?
Ben de dolandırsınlar. <laughs> Ben de vereyim para.
Ya da senin şey Antalya'da adetler varmış. Damada başlık parası verir de Antalya'dan birini bulalım.
Damada başlık parası veriyor Antalya'da.
Tabii bayağı bilezik takıyorlarmış. Ya bilezik derken.
Bu sadece Antalya'ya özel bir şey mi?
Ben öyle duydum bilmiyorum.
Ben hiç duymadım.
Kuzenlerimden biri Antalya'da evlendi. Ona bayağı para verdiler.
Düğün muhtemelen araştırdığın yerlerden bunu da öğrendim.
<laughs> Yok yok hayır. Kuzenim bizzat Antalya'dan evlendi. Çocuğa iki metre zincir falan taktılar.
<laughs> Yok ben zor Antalya'dan da.
Onu bağlamak için de olmuş da olabilir emin değilim.
Hayır şimdi şöyle bir bu kadar şimdi adet var.
Hı hı. Maalesef.
Günümüzde evet gelen. Şimdi bu bir masraf mı yoksa iki tarafında gönlü olan bir şey mi?
Hayır bu karşındaki adamın sadece ne kadar cesaretli oldu.
Taşaklı diyecek mi <laughs> diyemedim. O anladım ama gösterdiği için ben anladım yani.
Ne kadar ya neyi kaldırabilirsin sen yiğidim.
Evet. Ha, maddi durumun iyi olması lazım.
Yoksa gerçekten çok saçma. Evet evet evet. Yoksa ben mesela geçmiş diyorum benim dönemimde evet bunlar vardı ama benden bir on yıl önce on beş yıl önce insanlar gerçekten buna bakmıyordu. İnsanlar hani evi olsun arabası olsun işte on tane bilezik taksın diye bakmıyorlar. İnsanlar kızıma düzgün davranacak mı? Ya da işte oğluma iyi işte eşlik yapabilecek mi işte onu sevecek mi falan gibi bakıyorlardı.
Hmm. Ama işte bu noktada o zaman eskiden daha iyiymiş.
O kafa daha iyiydi. Yani bu işin ticarete dökülmeden önceki hali daha iyiydi.
Şimdi ticaret olarak mı bakıyorsun?
Yo şu anda da ticaret, şu anda da aşırı hızlı. Arada çok fazla dengesizlik var diye bakıyorum.
Bana mesela şey gibi geliyor. Atıyorum nişanda işte üç bilezik takıldı. Bilmem. Bu bir kapora gibi geliyor. <laughs> Yani çok saçma.
Evet. Evet.
Niye? Ne gereği var yani? Ben üç bilezik takamıyorum.
Çünkü insanlar e, sahip oldukları çocukları dahil her şeyi değerlerini bir şekilde materyal yani bir e,
Bunu da yeni öğrendim muhtemelen.
yok bunu geçen hafta kullandım ilk duydum.
<laughs> Tamam tamam.
Mater, materyal. Yani onu öyle biçtikleri için öyle.
Hmm.
Çünkü kimsenin çok açık söylüyorum sana kimsenin e, <laughs> oturup da yani ben kızım vereceğim ama arkadaşın işte bilinç seviyesi ne kadar yüksek, o ne kadar zeki ya da zorluklarla nasıl iyi diye bakmıyor yani.
Hmm. Ya da psikolojik durumu nasıl? Evet.
on beş tane bileziği veriyorsan sapı aman bir şey olmaz evlenince <laughs> nikahta kerameti vardır düzelir diye bakıyorlar muhtemelen.
Hmm. Peki yani şu an mesela düğün yapmıyorlar ya bunu net doğru buluyor musun yani?
Net doğru buluyorum.
Sonra içinde kalır mı?
Tamamen dediğim gibi o insana nasıl davrandığınla alakalı o. Kalacağını zannetmiyorum.
Hmm. Ya benim de düğünüm olsaydı acaba.
Şöyle söyleyeyim sana çok yakın geçmişte bir arkadaşım evlendi. Kız direkt dedi ki ben hiçbir şey istemiyorum. Nikah yapalım, nikahtan gidelim. Eğer bize birisi maddi olarak destek verecekse gidelim bunu işte dünya turu yapalım.
Hmm.
Dört tane arkadaşı vardı Şer Birliği. Onlar da yakın zamanlarda evlenmişlerdi.
Evet.
Ay sana bunu takmadılar mı diye başlayan bir cümle sonunda nikahtan üç gün önce ayrıldılar.
Nikahtan üç gün önce.
Sen bana niye pırlanta set almıyorsun diye. Yani taşak diyemiyor olabilirim ama fuck the system <laughs> diyebilirim bence.
O zaman durum çok kötü.
<laughs> Evet çok, o yüzden kimse evlenmesin bence.
Şu an
Ben evliliğe karşı değilim bu arada. Benimle evlenmesine karşıyım. Onu baştan söyleyeyim de kimse yanlış anlamasın.
tavsiye ediyor musun? Daha önce evlenip e, mutlu bir <laughs> evliliğin olan biri olarak. Ya yani mutluydu bir zaman. Mut, değil mi? Mutluydun yani. <laughs> Söyle bir şeyler söyle. Ben şimdi top bende kaldı gibi oldu. Söylesene ya.
İşte buraya hiç çalışmamışım. <laughs> Onu hiç okumamışım. Gerildim şu an. Mutluydum. İlk beş sene aşırı mutluydum. Büyük ihtimalle geri zekalıydım ona.
Ya o da bir tecrübe oldu herhalde.
Tabii ki. <laughs> Yani kendi doğumumdan sonra, yani dünya gelişimden sonraki en büyük tecrübem evlenmek.
Tavsiye ediyor musun? Net.
Hayır.
Kesinlikle.
Kesinlikle etmiyorum.
Peki yani benim düşüncem mesela benim hayatımda doğru insan o kişi. Ben öyle düşünüyorum. Yine mi tavsiye etmiyorsun?
Tam evlilik ne demek? Şimdi evlilik dediğin an o insanla beraber getireceğin arkada böyle <laughs> yirmi yirmi beş tane bir bavul diye düşün. Şimdi evliliğin tam anlamı ne aslında ona bakmak lazım.
Hmm.
Ben şöyle düşünüyorum, net söylüyorum sana. Bir kadın bir erkekle sadece o insanla bütün işte dışsal ve içsel ihtiyaçlarını o insanla gideriyorsa, ondan başkasıyla bir şey düşünmüyorsa bence eşittir evlilik zaten.
Hmm.
Onu da kendi kadar önemsiyorsa evlilik.
Hayatındaki bütün paylaşımları fiziksel, ruhen.
Hepsi. Fiziksel, ruhsal, zihinsel, duygusal, bu şey demek değil. Sadece o insanla odaklan ve o insanla bütün her şey, hayır.
Hmm.
Yine sosyal çevren olsun. Hani bunu parça parça düşünüyorum.
Ama ilişkisel anlamda diyorsun sen.
Evet, evet.
Yani arkadaşlarına yine istediğini yapsın.
Evet, evet. Bence eşittir evlilik zaten.
Ama
Evlilik de hayatı paylaşmak ya anlamı aslında. Akit imzalamak değil.
hmm.
Akit'i biliyorum daha önceden. Onu söyleyeyim. <laughs> Gece birkaç ay önce.
Peki e, şimdi doğru evliliği mesela evlenmeyen bir ben nasıl anlayabilirim?
Anlayamazsın.
Ha, illa tecrübe etme şansım.
Anlayamazsın. Tecrübe etmeden anlayamazsın.
Hmm,
Yani beyran çorbası yemek gibi düşün. Yedin mi hiç?
anladım. Onu da yemedim.
Tamam işte ben şimdi sana <laughs>
<laughs> Ne evlilik ne ben yani o kadar ikisi de olmadı. Baş, işkembe deseydim belki bir şey yapabilirdim de.
özellikle beyran dedim. Çok pahalı ya, belki yemesindir.
<laughs> Ama şimdi şöyle bir şey var ya e, mesela evlenmek istiyorsun.
Hı hı.
Ama karşındaki kişi de ben mesela düğün istiyorum karşındaki kişi istemiyor. Bu sorunu nasıl çözeceksin? Eskiden mesela böyle bir sorun yoktu.
E kendi kendine git arkadaşlarına, ailenle eğlen bence. Al sana after party.
Ama iki tarafında
E var, eskiden de vardı bekarlığa veda partisi. Gerçi o hep erkekler için olan bir şeydi ama. Benim hayalimdi mesela evlenirken, yani benim kocam mesela yaptı. Yani eski kocam be- bekarlığa veda partisi yaptı. Hem de Ankara'nın çok bilinen bir mekanlarında.
ha, senin içinde kaldı. Pavyon. <laughs> Pavyon değil mi?
Pavyonda ben de şey istemiştim böyle, hani ben de bir erkekten yani zenne getirmeyi çok istemiştim.
Hmm, içinde kaldı o bayağı.
Evet, şimdi kırk beşinci yaş gününde inşallah erkek dansöz getireceğim ama onu kafaya koydum. Evet.
Cidden yapacaksın yani. Hmm. Peki şu an mesela bir ilişkin olsa beklenti ne olur eskiye göre?
Kimse kimseye ilişmesin olur muhtemelen.
İlişmesin derken?
Beklentim ne olur biliyor musun?
Sabah uyandığın zaman birbirine haber vermek bence çok tatlı bir şey. Günaydın, ne haber? Bu şey değil. Hani <laughs> tek ne yazdı, Allah belasını versin değil.
Hmm.
Sadece hayatındaki genel geçer şeyler. Mesela benim çocuğum var. İşte ben şey demiştim. Ben kızlarımla şuraya gidiyorum. Şöyle yapıyorum. Hani bu şey değil. Ben şuraya gidip ha, ya izin almak değil. O ben çok barzoca geliyor da bana. Haber vermek yani. Orada o insanı hayatına dahil etmek.
Hmm.
Hani atıyorum aynı şehirde olup on gün görüşemeyebilirsin. Okey. Ama sadece o insanın ne yaptığı, ne ettiği, nasıl bir hayatı oldu.
Hmm.
Yani çünkü ne zannediyor biliyor musun insanlar? Ee, o ilişki içerisindeki taraflardan bir tanesi başka birileriyle zaman geçiriyorsa ya aldatılıyor ki ben de çok kısa bir zaman öncesine kadar böyle düşünüyordum. Benden uzakta da kesin aldatıyor diye düşünüyordum.
He.
Bunu da tabii e, bu fikre sahip olmak için yeterince.
Tecrübe ettin. Gene birilerine laf gitti burada.
Yok hiç. Allah herkesi kendi yolunda <laughs> diyerek. Yani durum böyleyken o yüzden de ben e, hani öyle çok keskin de söylemiş olmayayım ama yani herkes ne istiyorsa yaşasın. Zaten şöyle bir şey var Ali'cim. Kaçtığın ya da <laughs> reddettiğin her şey gelip seni buluyor. O yüzden de
Yani sonuç olarak en son şimdi programı kapatmadan
düğünün olursa gelirim ama yemekli olursa onun dışında <clears throat> gelmem yani.
yemekte olsa gelsin. Bana tavsiye ediyorsun evliliği.
Senin de biraz büyümen gerektiğini <laughs> düşünüyorum çünkü.
Ne anlamda anlamadım ama inşallah e, şu an bitiş de yani bu şekilde bitirmemiz de müthiş olacak yani.
Evlen.
<laughs> İnsanın aklına sadece o kalması. Evet, bugün e, evlilik ve ilişkileri konu aldık. Geçmişteki daha çok İlkay Müge Anlı'ya gelmiş gibi davrandı. <laughs> Mutsuz bir evlilik.
Selamlar buradan kendisine de.
<laughs> Ama en azından tecrübelerini be- bana da büyük şey oldu mesela. Ben de şu an after düşünüyorum.
Sevindim o zaman.
Evet. İlk bölümümüz heyecanlıydık biraz.
Güzel, faydalı olmuş.
Güzel oldu. Görüşmek üzere diğer bölümlerde. <laughs> Masayla aynı renk. <laughs> Ben çok takarım buna şimdi ya. Odaklanamadım. Konuş.
Şöyle düşün, ben ünlüyüm.
Evet, kayıttayız.
Ben ünlüyüm.
Durdurmamıza gerek yok ya.
Ben ne gerçekten.
Kayıtla deyince tırnağımı diyor.
Kuş Uçuşu'nun bütün sezonunu aynı gün izledim. Sıkıntım bu.
Ya dizi ben de seyrettim üç dört bölüm.
Nalet gelsin.
Allah'ım ya Rabbim.